Bugün neredeyiz? Bugün Yılmaz İnşaat Aksu projesindeyiz. Peki projeye yatırım yapmak gerçekten kazandırır mı? Şimdi bunları tek tek sizinle inceleyelim. Bir projeden daire satın almak yatırımı her zaman daha avantajlı hale getirir. Şimdi gelelim Aksu projesinin detaylarına. Dairelerimiz 3+1 ve 2+1 seçenekleriyle deniz manzaralı olup ve yalnızca denize 250 metre mesafededir. Proje detaylarına baktığımızda projemizin içinde yüzme havuzu, asansör, otopark, kat kaloriferi, sahil parkına da yalnızca 100 metre mesafededir. Siz de kazandıran projeden daire sahibi olmak isterseniz İdeal Emlak Gayrimenkul Danışmanınız Ayşe Şimşek Koç ben ulaşabilirsiniz.